Selam millet, bugün Cuphead Mobile'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi bölümün başında durdurdum. Ee, çünkü şey oynayacaktım. Ee, oyun açıldığı için ben de durdurup başladım videoya. Bu yüzden hiç pro hiç e, oynamadan girdim. Tamamen e, kendime göre. Abi ya çok sıkıntı. Şu boss var ya, yemin ediyorum çok zor. Böyle adım adında hayır yok. Adında hayır var da yani kendinde hayır yok arkadaş. Adı Şeker Kraliçesi ama hiç şeker değil. Bu arada şey e, şu video şeyini bir dakika e, mobil kısmını canımın yerine koyacağım. Siz zaten görürsünüz canımı. Hala gözüküyor kaç yazdı. Şu an üç canım var. Ee, abi. Uf. Kafam nedense şuna takıldı. Ben Ember istiyorum abi Brawl Stars. Neyse çok geri zekalı bir şey. Abi boss gerçekten lanet. Ulan var ya oğlum har bana bakın abi o Bepi geçince var ya o çığlığım yemin ediyorum. Aa, emek çığlığı o ya. O var ya o çığlığı. Yemin ederim herkes bilir ya. Öyle dokuz saat uğraşırsın bir şeye. Mesela dokuz saat zor bir oyun geçersin. dokuz saat sonra oyunu geçersin var ya. Uf. Yemin ediyorum. E bir dakika, bu çok kolay oldu. Aa! Yine öldüm bu arada. Öyle geçtim ikinci defa. İyi de abi bu çok kolay oldu. E abi iki dakika ne oğlum? Çok kolay oldu ama. Beklemiyordum iki dakika olmasını. Abi. O zaman Very Verbus atak ya. Yani Very Verbus, Very Verbus daha doğrusu hemen geçeceğimi düşünmüyorum çünkü bayağı zor. Böyle kontroller montroller aşırı zor. Niye o kadar uzattım? Bilmiyorum, çok zor ama abi. Büyük ihtimalle Very Verbus'u bir dahaki bölümde geçeceğiz ama Very Verbus'tan sonra ne geçerim bilmiyorum. Ee, Run and Gun'a özel bir bölüm yapabilirim. Aynen, büyük ihtimalle Run and Gun'a özel bölüm yapacağım. Ama yok, yapmayacağım, boş verin. Hadi açıl be. Of of. Ne lanet boss'muşsun be, açıl ya.
Telefona vuruyorum. Hadi ya. E benim nikah. Arkadaşlar başladığı zaman söyleyeceğim. Video başlatacağım. Başladı başladı anlar. Aa bir dakika bir dakika rettir rettir. Bir dakika abi başladı ya. Bu kadar kolay beklemiyordum başlamasını. Bare bere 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 bere. Hop anana ruh. Abi hadi geç oğlum, yok mu geçmemiz? Yemin ediyorum final olur ha. Final olmaz da. Abi üçüncü dünyanın tam bir oyunu yok. Ee, bulabilirsem gerçekten size haber vereceğim, oynarız. Şahsen ben Very Verbis'i deneyeceğim bu videoda. Çünkü Baroness çok kolay oldu ya. Gerçekten çok kolay oldu Baroness Von Bon Bon. Ee, biz de Very Verbis yaparız arkadaş. Very Verbis karşıyım, ne yapıyorum be ya. Aa bak bu çok lanet. Bak mesela bu aşırı lanet. Lanetin lanet kralı babası yani babası. Hatta babaannesi tövbe. Abi çok lanetli basın sen. Ee, lanetliğin nereden geliyor? Bence babandan geliyor. Lanet olman. Ee, ölsen diyorum. Ölsen diyorum minik kuş. Minik civciv. Ay. Bu videonun başlığını çok komik bir şey yapacağım. Ee, kuşla alakalı bir şey. Şaka değil yani. Ee, şaka şaka. Öyle bir şey yapmayacağım. Başlığını başlığı lanet kuş. Tamam tamam lanet kuş yapmayacağım. Ulan nerede üçüncü evre geldik oğlum? Allah abi geçiyor muyuz yoksa? Yoksa bir dakika beş dakika ama. Olmaz bir dakika beş dakika bu. Bir dakika bir dakika olmaz bu olmaz olmaz. Bir dakika ya. Abi ne alaka? Ama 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 beş dakika video mu olur? Ee? E Knockout derse ben ne yapacağım abi? Bitecek hemen. Ee? Hemen biterse ben de bitiririm. Aman ardını.
Knockout! İşte bu be. Bu. Uh. Abi çok zorlamadın. Nasıl tekte geçtim ben ya? Lan. Oğlum ikisini de tekte geçtim. Ne oluyor lan? Yemin ediyorum Beppi Clown'u geçmek ıh, manyak şeyler oldu herhalde yani Beppi Clown'u geçtiğim için. Abi üç dakika beklemem ben böyle boş boş. Size bir şey göstereceğim. Hem tutorial yaparız. Buradaki tutorial'de bir tane bug var, onu göstereceğim. Hem dedemizi vurabiliyoruz. Ay öyle az terörist tavuk. Evet vurabiliyorsunuz. Çok gerizekalı bir bak ama vurabiliyorsunuz gerçekten. Neyse. Şimdi bak şöyle. Aa bir dakika lan. <laughs> Bu tutorial'de bayağı map lan. Mesela şu an zıplayamıyorum. Bak geçtim. Görüyorsunuz mu? Bak geçtim direkt. Bakın geçiliyor direkt. Şimdi buradan çıkılmıyor ama tabii ki de çıkılıyor. Ne oluyor kardeş? Anana avradını. Bu videonun başlığı gizli gerçeği. Ee, arkadaşlar buraları izlemenize gerek yok diyecektim. Var. Ee, size biraz çocukluğumu anlatayım ama çocuk olduğum için neyi anlatacağım? Oh, espri yaptım. Şimdi abi. M A Ee, hiçbir şey yok konuşacak. Çok kolay bitti. Abi üçüncü günden nasıl indireceğim ben ya? Of of. Üçüncü günden oyunu var ama imkansız gibi bir şey. Ben adam gibi bir şey indireceğim. Ya da belki e, Jimmy the Great Fight indiririm. Jimmy the Great Fight'la da Jimmy the Great'i de yaparız. Belki indirebilirsem. İndirebilirsem inşallah. Ee, bu videodan sonra deneyeceğim arkadaşlar. Hmm.
Her neyse. Ee, dur bir dakika lan, bir dakika bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar. Ben yokum. Yok. Oha lan, yok oldu.
Ben yokum. Sizi öldürmeye geldim. Benim adım S C P sekiz yüz on beş.
Aa, havuza bakalım lan. Bu arada on dakika olmuş zaten ama havuza da bakak. Havuza de havuz böyle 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 bim bim bim.